Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Panço ile oynarım tabi. İsmini böyle koyduk. İşte kar yağdı falan. Günler geçti. Biz başka evdeyiz artık. Taşınmadık da yani. Mirasa'ya geldik şu an. 2 gün kaldık geçti. Annemler beni kandırmış, 5 gün olmuş. Ondan sonra işte ben de uyanıp kalkıp uyanıp kalkıp Mirasa'yı seviyordum. Ondan sonra bir baktım kar yağmış uyanır uyanmaz. Ondan sonra işte annemler kahvaltı hazırlıyordu. Biz de işte kara çıkacaktık. Annem hayır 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 diye kahvaltıdan sonra kahvaltıdan sonra diye söyledi. Ama ben dinlemedim. En sonunda çıkalım mı dediğim zaman son defa evet dedi. Ondan sonra hırkamı falan giydirdi, çıkardı beni. Sonra da bir köpek bulduk. Seviyorum işte bakın.
Adı ne o köpeğin?
Panço.
Sen mi koydun ismini?
Evet. Güzel bir isim ama. <laughs> Çok hoşum.